Merhaba gençler, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir private diyorum. Bundan sonra bu private'de ben olacağım. Yani burası benim artık main private'im olacak arkadaşlar. Burada başladığımızda elli V L bir de ametist blok geliyor. Tabii iki yüz on tane gelmiyor. elli tane geliyor arkadaşlar. Yakında cidden falan başka farmable bloklar da eklenecek ama şimdilik bu kadar. Bir tane de şey geliyor, digger geliyor. Bunları böyle kırıyorsunuz. Bir de on milyon gem geliyor. Başladığımızda ekstra olarak. on milyon gemi de buradan bir V G'de alabiliyorsunuz. iki yüz tane ametist blok şimdilik bir V L kasılmanız için ve şu an videoyu attığım anda üç x gem var. Ben hemen gelin kasalım abi. beş yüz falan çıkıyor. Normalde otuz yirmi falan çıkıyor ama şimdi beş yüz çıkıyor. iki tane yani iki yüz yani iki yüz tanesini bir V L'ye aldığınızda iki tane kırdığınızda direkt otomatik parasını çıkartıyorsunuz. Neyse, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aşağıdan Discord'da gelip post indirip işte yapabilirsiniz.